Bir ev, herhangi bir ev değil. Yani muhafazalı, korumalı, özel bir ev. Kaderde yaratılmış. Özel. Ona da Peygamberimiz isim vermiş. Hamd edilen ev diye. Beytül Hamd diyor. Vahiy ile söylüyor bunu Peygamberimiz. O da Cebrail'den. Cebrail'e de Allah söylüyor. Evin adı Beytül Hamd. Hamd edilen ev. Allah'a hamd edilen, sürekli inşallah, maşallah, elhamdülillah denilen ev. Orada diyor Resulullah'ın kılıcı ile çıkacağı güne kadar yanan bir kandil bulunacaktır. Bir kandile dikkat çekiyor. Bak, evi belirleyen bir isim. Peygamberimizin vahiy ile bildirdiği bir isim. Bak, bir kandil. Kandil bulunacaktır. Ama ne zamana kadar duracak o evde diyor? Peygamberimizin kılıncıyla çıkacağı güne kadar. Kılıç nerede? Burada, İstanbul'da. Topkapı'da duruyor. Resulullah'ın kılıncı ile çıkacağı güne kadar yanan bir kandil bulunacaktır. Eve Beytül Hamd diyor. Fakat kandil de diyor. Vahiy ile bildirildiği için onun içerisinde bir işaret olmuş oluyor. Anlayanın anlayacağı. Beklenen Mehdi Allah Allame Muhammed Bakır El-Meclisi Biharul Envar İngilizce tercümesi cilt 13 eski baskı cilt 51 52 53 yeni baskı Gaybet kitabı İmam Mehdi 12. İmam bölüm 2 tercümeden Seyit Atar. Kaim Muhammed Mehdi.